Semra Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Kağaner Eğitim Kurumları hakkında sizlerden bilgi almak için bu röportaj serisinin devamını düzenliyoruz. Bize kısaca Kağaner Eğitim Kurumları'ndan bahseder misiniz?
Tabii ki. iki bin on iki yılından bu yana eğitim veren bir kurumuz. Akademik anlamda öğrencilerimizin en üst seviyeye çıkması, başarılarına başarı katmaları için bu yolculukta onlara aslında arkadaşlık yapıyoruz. Aynı zamanda bu süreçte velimizle, öğretmenimizle, çalışma arkadaşlarımızla bir takım koçluğu kurmaktayız. Böylelikle Türkiye'nin birçok yerinde birçok öğrenciyi üniversite anlamında yerleştirerek, en üst seviyeye çıkartarak Türkiye'nin çeşitli yerlerinde meslek sahibi olmalarına katkı sağlamaktayız.
Kağaner'in öğretmen kadrosu oldukça dikkat çekici. Bu kadroyu oluştururken nelere dikkat ettiniz? Öğretmenlerinizin öğrencilerle kurduğu ilişki nasıl bir yapıya dayanıyor?
Uzun süredir aynı kadroyla çalışıyoruz. Buradaki hedefimiz de bütün öğretmenlerimizin aslında öğrencilerimizin potansiyellerini en üst seviyeye çıkartmak. Derslerde ve akademik anlamda onlara katkı sağlarken onları yapabileceklerine inandırmak. Aslında şuna bakarsak der, diyoruz ki biz genellikle, evet, bir öğrenci eğer güçlü iletişim kurarsa, öğretmenine inanırsa, öğretmenini severse başarılı olamayacağı ders yok diyerek yola çıkıyoruz. Aslında kurumumuzun da bir sözü var. Biz ders anlatmayı değil, dersi öğretmeyi seviyoruz. Öğretmenlerimizin hepsi de bu mantıkla yola çıkarak velimize şeffaf bir şekilde, gerçekçi bir şekilde yaklaşım kurarak aslında derslerini anlatarak bu süreci tamamlıyorlar.
Kağaner'de dikkat çeken diğer bir unsur da öğrenci profili. Peki öğrenci profiliniz hakkında neler söylersiniz?
Her gruptan öğrencimiz var. Bizim için her öğrenci kıymetli ve değerlidir. Biz burada seviye sınıfları ne kadar oluştursak da aslında hedefimiz bulunduğu ortamda öğrencinin mutlu olmasını sağlamak. Dolayısıyla yaptığımız çalışmalarda da onun kendinin farkına varmasını, özgüveninin gelmesini ve bizim verdiğimiz değerle aslında hayatta bir yer edinmesini istiyoruz. Bu süre zarfı içinde de öğrencilerimizle çeşitli koçluk çalışmaları vesaire yapıyoruz. Bu çalışmalar sonrasında da öğrenci kendini daha iyi tanıyor, daha bilinçli hareket ediyor ve böylelikle meslek seçimlerinde ya da alan seçimlerinde çok daha başarılı kararlar vermiş olarak ilerliyor.
Son dönemde çokça duyuyoruz. Herkes koçluk yapıyor ama sizin dilinizde Kağaner koçluğu tabiri başka bir yere konuluyor. Peki nedir bu Kağaner koçluğu? Neyi farklı yapıyorsunuz?
Kağaner koçluğu aslında Kağaner iyi bir takım arkadaşıdır. Dolayısıyla buradaki her öğretmenim de iyi bir takım arkadaşıdır. Her branş öğretmenim dersinin yönetimini, öğrencinin o dersi nasıl çalışması gerektiğini önce branş bazında anlatır. Daha sonrasında koç öğretmenlerimiz var. Koç öğretmenlerimiz aynı zamanda danışman öğretmenlerimizdir. Uzun süredir bizimle yine çalışan ve aynı zamanda deneyimli hocalarımızdan oluşur. Koçluk sistemimizde de biz istiyoruz ki aslında çocuğa bir Bisiklete binmeyi öğretiyoruz. Bisiklete binmeyi öğrettikten sonra çocuk zaten direksiyonu eline aldığında yola artık kendisi çıkıyor ve ben bunu yapabilirim, ben buna inanıyorum, kendime inanıyorum, her zaman daha iyisi olabilirim gücüyle yola çıkıyor. Birinci gününden ikinci günü daha iyi olması gerekiyor. Dolayısıyla her gün kendini geliştiren, kendini tanıyan ve koç öğretmeniyle beraber düzen ve disiplini oluşturmuş öğrencilerle yola çıkarak bu serüveni tamamlıyoruz. Verdiğimiz koçluk sistemiyle de öğrenci sadece Kağaner'de değil, hayatta başarılı oluyor. Çünkü biz biliyoruz ki aslında e, mücadele etmeyi, bir şeyler için emek vermeyi öğrenen öğrenci hayat boyunca başarıyı da elde etmiş olarak Kağaner'den ayrılmış olacak. Kağaner sadece akademik bir gelişimin serüveni değil, aynı zamanda da kendini yönetebilen, ayakları yere sağlam basan, soran, sorgulayan gençlerin oluşumuna destek veren bir kurum olarak ilerlemektedir.
Peki Kağaner'in velileriyle olan süreçleri nasıl ilerliyor? Veli profiliniz veya velilerle olan kurumsal ilişkileriniz nasıl?
Hı hı. Her veli için, her anne baba için çocuğu biriciktir, tektir. Biz öncelikle bunun mantığında olarak yola çıkıyoruz. Yani onlar için nasıl özelse hedeflerimiz bir, gayemiz bir. Dolayısıyla hep beraber yola çıkarak ilerliyoruz. Bu birliktelikle de biz veliye zaman kazandırıyoruz. Çünkü şeffafız, açığız, netiz. Gördüğümüz herhangi bir şey olduğunda ya da işte düzeltmemiz gereken şeyler olduğunda takım arkadaşımızla beraber bir toplantı yapıyoruz velilerimiz, öğrencilerimizle beraber. Diyoruz ki biz bunu nasıl halledebiliriz? Hangi noktalara daha çok değinirsek çocuk akademik başarıya kısa sürede nasıl ulaşır? Aslında bunları hep beraber konuşarak ilerliyoruz. Özverili bir şekilde ve gerçekçi bir şekilde, açık bir şekilde ilerliyoruz. Velilerimiz de bu açıklığı, netliği seviyor bence. Bursa'nın en fazla yorum alan kurumuyuz. Biz bu şekilde velilerimizden ve öğrencilerimizden olumlu dönüt almamızdaki sebep de onlar biliyorlar ki Kağaner her noktada öğrencinin yanında, işte başladığı akademik başarının en başından sonuna kadar ve gerekirse üniversiteyi kazandıktan sonra da öğrencileriyle beraber hareket eden, akademik anlamda bir kurum olduğunu düşündükleri için ve bize çok güvendikleri için süreç içinde de bu güveni bize hissettiriyorlar. Biz de onlara açık ve net olarak davranıyoruz. Bunun da karşılığını zaten süreç içinde öğrencinin başarı noktasına ulaşmasını kısa sürede sağladığımız için direkt alabiliyoruz.
Kağaner Eğitim Kurumları olarak öğretmen profiliniz hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Biz uzun süredir aynı kemikleşmiş dediğimiz bir kadroyla çalışıyoruz. Buradaki sebep de öğretmenlerimiz akademik anlamda ve artı deneyim konusunda en üst seviyedeler. Öğrencilerimiz Kağaner'e geldiğinde eğer biz öğrencilerimizden Bursa'da en iyi branş öğretmenleri bu kurumda diyebiliyorlarsa biz zaten hem eğitim kadromuz hem de idari kadromuz olarak başarıya ulaşmışız demektir. Hırslılar öğretmenlerimiz bu potansiyel olarak getirdiğimiz bütün derecelerin çıkmasındaki en büyük paylardan bir tanesi belki de öğretmenlerimize ait. Hem akademik anlamda hem de yön verici anlamda öğrencinin iyiliğini isteyen öğretmenler olarak yola çıkıyoruz. Ve dolayısıyla biz genel anlamda diyoruz ki biz ders anlatmayı değil dersi öğretmeyi seviyoruz. Her branş öğretmenimin de düşüncesi bu yönde ilerlediği için kısa sürede çocuklar her alanda istediklerini alarak ben bunu yapabilirim, aslında bu ders o kadar da zor değilmiş, öğretmenim bana bu güveni verdi, gerisi bende zaten. Uygulama anlamında da bisiklete binmeyi nasıl öğreniyorsa çocuk, öğretmenlerimiz de o kısmı öğretip aslında yola o şekilde devam ediyorlar.
Kağaner Eğitim Kurumları olarak şu an kayıt sürecindesiniz ve bu anlattığınız faydalı bilgilerden de yola çıkarak Kağaner'e kayıt yaptırmak isteyen öğrenci ve velilere neler söylemek istersiniz?
Ben akademik anlamda istediğim hedefe kavuşmak istiyorum. Okulumda başarılı olmak istiyorum ve elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum diyen bütün öğrencileri buraya bekliyoruz. Çünkü doğru kaynak, doğru öğretmenle yola çıkarsanız zaten elde edemeyeceğiniz başarı yoktur. Koçluk sistemimizle beraber aslında burada biz hazırız. Tüm öğrencilerimizi burada misafir etmekten gurur ve onur duyarız.